Kılıçdaroğlu aday olsun mu olmasın mı diye soruyorum.
Valla Kılıçdaroğlu bence hiç zahmet edip de aday olmasın. Zavallı, yaşlıdır, hastadır. Bazen kelimeleri karıştırıyor. Zaten iktidarla da uğraşamaz. İktidar icraat yapmıyor, hizmet yapıyor. O icraat yapıyor, iktidarın önünü kesiyor. Biz şimdi iktidarı eleştirirken yapılanları da görelim azıcık. Bu Kılıçdaroğlu'na göre değil bu işler.
Evet, kime göre mesela?
Hiç kimseye göre değil. Doğru düzgün aday çıksın. 6 kişi anlaşamıyorlar. Bir ülkeyi nasıl yönetecekler? Kendi aralarında anlaşamıyorlar. Anlaşsınlar önce. Bir kişi çıkarsınlar aday.
Kim istiyorsun mesela?
Ben kimseyi istemiyorum. Ben Tayyip Erdoğan'dan başka adam tanımıyorum.
Evet.
Bu kadar.
Tamam. Altılı masanın adayı o mu olsun?
Altılı masanın değil, 16 masada da aday olsa kimse Erdoğan'a rakip çıkamaz.
Öyle mi diyorsun?
Aynen böyledir. 20 senedir adam dünyaya meydan okuyor. Nerelerden? Şimdi eskiden Türkiye sürünüyordu yerlerde el pençe. Şimdi vallahi racon kesiyor aga. Helal olsun.
Kime racon kesiyor aga?
Avrupa'ya, Avrupa'ya.
Mesela.
Ya adam çıkıyor Davos'ta orada burada. Yani hasbel beden diliyle konuşuyor. Eliyle konuşuyor. Şöyle yapıyor. Bizimkiler önceden böyle duruyordu. Şimdi ya şöyle yapıyor yani. Böyle yapıyor. Oo, bu nedir? Beden dilidir. Beden dilidir. Böyle yapmıyor. Sonra valla bak şu anki Türkiye en kritik durumda. Savaşın olduğu bölgede aracılık yapıyoruz. Önceden aracılık değil, bizi kimse kale almıyordu. Şimdi yiğidi öldürsek de hakkını da verelim yani.
Evet. Almanya bizi kıskanıyor o zaman.
Valla bütün Avrupa kıskanıyor. Osmanlı'dan bu yana Türkiye'yi herkes kıskanıyor. Ben Türk'üm. Atam Osmanlı, gurur duyuyorum. Varsa aksini iddia eden çıksın meydana, buradayım.
O kadar. Beden dili iyi ama.
Bu kadar. Bu kadar.
Meydan okuyorsun abla.
Vallahi meydan okurum. Türkiye'ye karşı olan herkese meydan okurum.
Biz de okuruz abla.
Tabii ki okuyacağız. Hepimiz biriz.
Evet, teşekkür ederim.
Siyasi görüş ne olursa olsun mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır.